Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben 165 eyaletinde oynuyorum. Bizim Eden 2 bitti. Eden 3'e başlayacağız. Bugün bir bildirim geldi oyun tarafından, geliştiricisi tarafından. Kutsal Savaşçılar olarak bize T10 açıldığı söylenildi. Ve T10 açıldıktan sonra bu mesajı aldık. Yani T10 açılmasına mütakiben bu mesajı aldık. Bu mesajda bize savaş madalyası, yani T10'u açabilmemiz için gerekli olan madalyayı ücretsiz olarak oyunun vermiş olduğu 10.000 10.000'lik bir savaş madalyası. Şimdi 10.000 madalya ilk etapta T10'u açmak için yeterli değil. Şuradan göstereceğim size. Ben sadece süvari açtım şimdilik. Ben hepsini 5'er seviyeye getirdim. 5 5 5 şeklinde. Tabi bunu ilerleyen süreçlerde yükseltmeyi düşünüyorum. Yükseltmem gerekiyor. Aksi takdirde bu T10'un hiçbir anlamı yok. T9'a göre aynı anlama gelir. Şimdi size göstermek istediğim şeyler var. Ben iki paket aldım. İki paketten sonra açtım. Bu paketler şu, burası 2500 savaş madalyası verdi. Bu bana 43 44 liraya, yani 44 TL. Bu da 88 lira, 87.99 kuruş olan paketten aldım. Bu iki paket ve VIP mağazası olan, VIP market olanlar için şurada göstereyim. Şey açılıyor. Böyle aynı iş kuponu almak gibi savaş madalyası çıkıyor. Artı şuradan göstereceğim. Pazarınız 19 seviye olursa şu aşağıdaki ikisi, bu ve bu ikisi açılacak. Buradan almışım bakın. Buradan 800 tane cesaret madalyası verdim ve karşılığında savaş madalyası aldım. Bu savaş madalyası T10 için kullanılan bir madalya. <clears throat> Daha sonra başka nereden alabilirsiniz? Yani şimdi yeni açıldığı için çok bu konuda bilgiye sahip değilim ama buradan da alındığını söylendiler. Onur mağazasından onur parasıyla alındığını söylediler. Daha sonra göstereyim. Kahraman altınıyla alındığını söylediler. Buraya geldiğini söylediler. Ama ben bugün açıldı ve bugün biz T10'umuzu açtık. T10'u açtıktan sonra ben ilk üretimini yaptım. İlk üretimi yani şimdi bu şekilde yaptım. Hiç yani karşılaştırmadım T9 ile.
T10'un üretimi 12 gün, 12,5 gün, yani 12 gün 12 saat sürüyor. Bu şekilde göstermek istedim. Evet, T10 açtıktan sonra bitmiyor. Araştırma devam ediyor. Burada ayrı bir araştırma çıkıyor. Kutsal Savaşlar isminde. Ve bu araştırma mesela T10 açtıktan sonra aşağıda farklı şeyler açılıyor. Araştırmalar açılıyor. Bunlar da savaş madalyası istiyor. Bu durumunuza göre alırsınız ya da işte takas, onur madalyası, onur parası, kahraman altınıyla alıp yapabilirsiniz. Çok para harcamak istemeyenler için. Bu şekilde hasar artışı. Yani ben de bugün sahip oldum. Çok bir bilgiye sahip değilim. Burada uzmanlık, teknoloji bunlar var. Bunların ne işe yaradığını da bilmiyorum. Şimdi buradan gidersem bana diyor ki araştırmalarında her seferinde tüketilen altın. Burada geri sayım. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum, emin olun. Burada altın. Ama bu sanırım farklı bir altın burada çünkü 50K düşüyor. Burada 10K gösteriyor. Bu farklı bir şey. Bu zaman. Bu şekilde. Yani bildiklerimi paylaştım. Teşekkür ederim.